Herkese merhabalar. Bugün HTML ve CSS kullanarak site arka planına video ekleme işleminden bahsedeceğim. Birçok tasarımda görmüşsünüzdür. Arka planda otomatik olarak oynayan video ve üzerinde yazılar olan hazır bir taslaktan bir örnekle bahsedeceğim sizlere. Hazır bir taslağımız olacak. Yapacağımız işlem şu şekilde olacaktır. Arka planda sürekli dönen bir videomuz olacak. Videonun üzerinde başlık, açıklama ve bir buton olacak. Bu buton da aşağıya yönlendirecek. Ve aşağıda da kullanıcılara vermek istediğiniz bilgileri aşağı kısımda yazmış olacaksınız. Hemen taslağımızı biz de kaynak kodlarımızı yerleştirelim. Evet, gördüğünüz gibi HTML içine section'ı ilave ettik. Aynı zamanda page ID'li section'ı da ilave ettik. Intro class'ı olan section ile birlikte videomuz ve üzerinde de açıklamalar yer alıyor. Bu buton ile birlikte ID'si page olan section'a yönlendiriyoruz. Bu section'da da kullanıcılara artık vermek istediğiniz bilgileri burada iletiyorsunuz. Örnek veriyorum, firma hakkında bir başlık yazabilirsiniz. Alt kısımda da sosyal medya ikonları gibi, adres bilgileri gibi iletişim bilgilerinizi bu alana yerleştirebilirsiniz. Daha sonra alt kısımda bir de bunun için bir CSS kod kaynak kodumuz olacak. CSS'imizi de kopyalıyoruz ve dosyamıza yerleştiriyoruz bağlı olan CSS dosyasına. Burada da intro class'ı ve page class'ına ait butonlar için farklı özellikler verildi. Her biri yorum satırına alındı önemli olanların. Daha sonra özelleştirmek istediklerinizi zaten kendi tasarımınıza göre tekrardan düzenleyebilirsiniz. Hemen biz de bu alanı çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi video üzerinde bir açıklamamız ve butonumuz bulunuyor. Aynı zamanda da butona tıkladığımız zaman alt kısımda firma bilgileri hakkında müşterinize ileteceğiniz bilgilerin yer aldığı bir alan var. Şimdi burada ne yaptık özetle üzerinden geçelim. Intro class'ında bir section oluşturduk ve videoyu kapsayıcı bir div içerisine aldık. Videonun kaynağını, dosya yolunu buraya search niteliği içerisine yazdık. Autoplay ile videonun otomatik olarak başlatılmasını sağladık. Loop niteliği ile birlikte video bittiği zaman tekrardan başa sarmasını, yani bir döngü içerisine aldık videoyu. Playsinline ile özellikle mobil cihazlarda tam ekrana almadan videoyu direkt başlatmasını sağladık. Sayfadan ayrılmadan videonun başlatılmasını playsinline ile sağladık. Muted niteliği ile birlikte de videonun sessiz olarak başlatılmasını sağladık. Çünkü bazı tarayıcılarda videonun otomatik olarak oynatılması için sessiz olması gerekiyor. Bu yeni gelen özelliklerle birlikte autoplay kullandığınız zaman muted niteliğini de eklemeniz gerekiyor.
İçerik divimizin içine de başlığımızı ve açıklamamızı yazdık. Burada devamını oku butonuyla da id'den href eşleştirerek bu section'a yönlendirdik butonu. Bu section içerisinde de artık gerisi tamamen size kalmış. Bu alanı detay olarak kullanabilirsiniz. Dediğim gibi CSS'te de zaten blog sayfamda da yorum satırları içerisine almıştım. Buradan özelleştirmek istediğiniz alanların her birini ben yorum satırı içerisine aldım. Yorum satırına aldığım özellikleri artık kendi tasarımınıza ve zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Bu şekilde basit bir yapı oluşturup basit tarzda siteler için kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, yapım aşamasında sayfaları veya sadece bilgi vermek amacıyla kurulan siteler için oldukça şık bir tasarım imkanı sunuyor bizler için. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese mutlu kodlamalar diliyorum.